Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere çok kolay ve pratik harika bir şerbetli tatlı tarifim var. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine bir adet yumurta ekliyorum. iki yüz mililitrelik bardak ile bir bardak ayçiçek yağı, bir bardak yoğurt, bir bardak irmik, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Un eklemeden önce bunu şöyle güzelce bir karıştıralım. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Yavaş yavaş un ekleyerek hamurumuzu yoğuracağız. Toplamda iki buçuk su bardağı kadar un kullandım. Bir tutam daha un ilavesi yaptım. Unun miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Kullandığınız yoğurdun sululuk oranı mutlaka etkileyecektir. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü vesaire. Ama korkmayın, size hamurun kıvamını ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur yoğuracağız. İlk etapta spatulam ile, hatta spatulam oldukça küçük ama hamur çok güzel olduğu için, yani böyle hafif bir hamur olduğu için rahatlıkla toparlanana kadar spatula ile devam ettim. Şimdi şöyle kıvamını daha iyi algılayabilmek için elime soktum. Ee, biraz daha un ilave ederek devam edeceğim hamuru yoğurmaya. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel bir şekilde toparlandı. Çok fazla un katmayın. Hamur çok katı olmasın. Şerbetini çekmez o zaman. E, çok cıvık olursa da, e, güzel olmaz. Böyle bakın arkadaşlar, bu şekilde hamuru güzelce yuvarlıyor olabilmeniz gerekiyor. Hamur toparlandı ve yumuşacık. Fırınımı alt üst ayarda yüz seksen derecede açtım. Isınmış olan fırına süreceğiz. Mübarek Ramazan ayı da geliyor. Şerbetli tatlılar iftar için gerçekten, e, çok güzel oluyor, yakışıyor. E, pratik ve bu kolay şerbetli tatlıyı kaydedin bence. Mutlaka deneyin. Şerbetini de kaynatmadan yapacağız. Bu yüzden çok pratik. Bütün hamurum bitene kadar bu şekilde tepsiye dizdim. Ardından her bir, e, tatlımı bu şekilde irmiğe bulayarak tepsime alıyorum. Tepsiyi yağlamanıza gerek yok. Zaten yağlı bir hamur olduğu için asla yapışma vesaire olmayacaktır. Bunu da belirteyim.
Ee, dilerseniz bıçak ile böyle yıldız e, şeklinde böyle çizikler üzerine atabilirsiniz. O şekilde desen verebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi cevizle süsleyebilirsiniz ortalarını. Fındık kullanabilirsiniz, badem kullanabilirsiniz. Tamamen arzuya kalmış. Ya da hiçbir şey yapmadan direkt yuvarlayıp pişirseniz dahi çok güzel kabararak pişiyor. Bu tatlı kızardıktan sonra, şerbetlendik, şerbetlendikten sonra da gayet güzel görünüyor. E, şerbetledikten sonra da üzerine veya işte fıstık, Hindistan cevizi vesaire serperek de süsleyebilirsiniz. Tamamen arzuya kalmış. Bu benimki servis önerisi arkadaşlar. Şimdi fırına tepsimi gönderdim. Şerbeti için iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı su ilave ediyorum. Yine iki yüz mililitrelik bardak kullandım tarif boyunca. Bunu kaynatmıyoruz. iki üç damla da limon suyu sıkıp şeker eriyene kadar karıştıracağız ve şerbetimiz hazır. Ve sadece dökeceğimiz su biraz ılık, hatta böyle biraz sıcağa yakın sıcaklıkta olursa şeker daha hızlı bir şekilde eriyecek. Tatlım fırından çıktı. otuz beş dakika pişirdim. üç dakika tatlımı dinlendirdikten sonra hemen soğuk şerbeti üzerine döktüm arkadaşlar. Ee, şerbet gözünüze çok görünmesin. Tamamını çekiyor. Çok rahat bir şekilde çekiyor ve yeterli geliyor. Asla çok değil. Hani böyle döktüğümüzde bayağı bir yarısına gelecek kadar şerbet oluyor. Korkmayın, hepsini mutlaka dökün arkadaşlar. Kaldıracaktır bu tatlı bu şerbeti. Çünkü irmikli bir tatlı. Ee, bu şekilde bütün şerbetini döktükten sonra şöyle bir iki dakika daha bekletelim. Ondan sonra üzerini kapatın. Bir on on beş dakikada üzeri kapalı bir şekilde beklesin. Ondan sonra üzerindeki kapağı kaldırın. Kendi kendine dinlene dinlene şerbetini çeksin. Yaklaşık bir iki saat içerisinde tamamen şerbetini çekmiş olacaktır. Bir on dakika sonra kapağını kaldırdım. Şu an biraz şerbeti var. Dinlene dinlene o tamamen çekecek. Bütün şerbeti çekene kadar üzeri kapalı bırakmayın arkadaşlar. Hamurlaşma olur. Ee, bu şekilde biraz daha renk katması için fıstık tozu kullandım. Tamamen arzuya kalmış süsleme arkadaşlar. Hiçbir şey kullanmasanız dahi bu tatlı piştikten sonra çok güzel görünüyor. Şimdi sizlere ayrıntılı bir şekilde içini, kıvamını da göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. İnanın bana yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Görüş ve önerileriniz de varsa da belirtirseniz yorumlarda sevinirim arkadaşlar. Çatal ile de sizlere tatlının kıvamını gösterip ayrılıyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.